Onu ilk ben gördüm. Onunla ben evleneceğim. İlk onu ben gördüm.
Ben bir günah işledim. Onun hayatını çaldım. Şimdi buraya borcumu ödemeye geldim.
Senin benden çaldıkların parayla pulla ödenmez.
İstemiyorum ben senin gibi baba. Ne biçim babasın sen be? Hep kendini dövdürtüyorsun.
Artık sadece yakın gözlüğümü takıyorsun.
Yine kovalamayacaksın beni değil mi? Evlenmek istiyorum seninle diye.
Sus sus sus. Sus dedim ya. Çık şuradan. Kaya.
Ne? Siz ne yapıyorsunuz lan burada?
Abi ne yaptın? Üç kuruş için harcadı lan beni. O uğruna her şeyi feda ettin, zengin adamı buldun ya. Al, al hayrını gör.
İstemiyorum ben seni. Sevmiyorum ya.
Ben seni 8 yaşımdan beri seviyorum ama aptal.
Sana ihtiyacımız var Aslan.
Sırf bu ailenin oğlu olarak dünyaya geldim diye babamın bütün kaderimi çizmesine izin vermeyeceğim.
Bana bu yaptığını hayatın boyunca ödeyeceksin Kerim Cevher. Yemin ederim ödeyeceksin. Ben Kerim'in karısıyım. Sen?
1,5 aylık hamileyim.
Hülya?
Hayat Şarkısı yakında Kanal D'de.